Herkese iyi akşamlar. İzmir'den bu videoyu çekiyorum. Biliyorsunuz İzmir sıcak bir yer. Bundan 12 gün önce hamurumu yoğurdum. 2 kilo süzme yoğurt, 2 kilo soğan, 2 kilo kırmızı kapya biber, yarım kilo biber, yeşil biber, 2 kilo armut domates, 2 bardak nohut, o da ekşimesi için. Ben ekşimesi için içine maya falan katmıyorum. Çünkü maya beni rahatsız ediyor. 2 demet nane, 2 kaşık salça katarak hamurumu yoğurdum. Önce bütün sebzeleri doğrayıp haşladım. Haşladıktan sonra bir tarafta süzgüye aldım. Suları süzüldü. O suları da sonra kaynatarak yoğun bir kıvama getirdikten sonra tarhananın içine döktüm. Ve bunu her gün karıştırdım. Hep mayalandı, kabardı, kabardı, ben karıştırdım. O kabardı, ben karıştırdım. 12 gün geçti. Artık bundan sonra bunun kuruması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yıllardır yapıyorum ve kesinlikle öyle 21 gün falan bekletmiyorum ben. 12-13 günde yapıyorum tarhanamı. Çok da güzel, lezzetli bir tarhana oluyor. Zaten içindeki o süzme yoğurt, biber, domates hepsi harika tat veriyorlar. Herkese yaparsa afiyet olsun. Herkese iyi günler. Tarhana yapımını anlatacağım. Bundan 2 gün önce tarhanayı rüzgar alan bir yere yarısını yağlı kağıda ilk olarak denedim. Yarısını da özel örtülerimin üzerine sererek kuruttum. Sonra onları parçaladım. İçeri aldım. Artık ufalandı. Şimdi bu halde. Artık birkaç gün daha bekleyecek. İyice hava almasını istiyorum. İyice kurumasını istiyorum. Çünkü içinde yoğurt var. Sebzeler var. Onlar iyice kurusun. Sonra kavanozlara doldurup buzdolabına kaldıracağım. Yapımını anlatayım. Yani yağlı kağıt çok iyi fikir. Bu yıl ilk olarak denedim. Bundan sonra herhalde hep yağlı kağıtta yapacağım. Çünkü yağlı kağıda yapışmadığı gibi çok da güzel kurudu. Malzemelerinden bahsedeyim. Hijyen çok önemli tabii bu arada. Yani yağlı kağıt çok iyi bir hijyen bence. Güzel, temiz ortamda yapılması gerekiyor tarhananın. Tarhanayı yaptıktan sonra öğrendim. O yüzden başka bir tarhana yiyemem ben kendi tarhanam dışında. Gerçekten temiz yapılması gerekiyor. Önce rüzgar alan yerde, güneş almayan bir yerde ben bunu parçalayarak Kurutmaya başladım. Sonra içeri aldım. Yine güneş almayan bir yerde. Çünkü rengini almasın güneş diye o şekilde oluyor. Güneş almasın diye yine gölgede kurutuluyor. Yine temiz örtülerin üzerinde ufalanarak bu hale geldi. Malzemelerinden bahsedeceğim. Altına yazacağım. İlk videomda söyledim ama tekrar söyleyeyim. 2 bardak haşlanmış nohut. Onu maya yerine koyuyorum. Ben maya kullanmıyorum. Onu blenderdan geçirdim. Domates, 2 kilo domates, armut domates, 2 kilo soğan, 2 kilo süzme yoğurt, 2 kilo kapya biber, yarım kilo yeşil biber, 2 demet nane, 2 yemek kaşığı biber salçası ve biraz da tuz atarak ben bunu haşladım. Çok tuzlu değil şu anda. Herkes tuzlu sevmeyebilir. Haşladım. Onların fazla sularını alarak başka bir yerde iyice koyulaşıncaya kadar pişirdim. Onu da tarhananın içine döktüm. Yani çok az suyla. O yüzden unu 3 kilo kattım. Ama bu malzemenin içine 5-6 kilo un katan var. Ben çok unlu sevmiyorum. Zaten mantıklı da değil unu o kadar çok kullanmak. Yani 3 kilo unla tarhanamı bitirdim. Tabii benim sererken cıvık bir hamur oluyor. Çok sert bir hamur değil çünkü unu çok az. Ama çok lezzetli, yani çok lezzetli bir tarif bu. Yapanlara afiyet olsun. İyi günler.